Canım mücver çekti. Şimdi mücver yapacağım ama bilin bakalım ne eksik? Tabii ki dereotumuz eksik. Evde dereotu kalmamış. Ben de bir tane kuru so- soğan, e, birkaç parça da yeşil soğan ekleyeceğim. Öyle de çok güzel oluyor. E, un yerine de kara buğday unu kullanıyorum. üç tane de yumurta kıracağım. E, o şekilde yapacağım. Birden böyle burnuma sanki kokusu geldi. Şimdi bütün malzemelerimi koydum. Yumurtamı ekledim. Kara buğday unumu ekledim. Yeşil soğan ve kuru soğanımı koydum. Şu şekilde oldu karışımım. Ee, şimdi bunu karıştıracağım. Eğer unu az gelirse yine göz kararı unu koyacağım. Hani siz de kabağınızın miktarına göre, yani benim yaklaşık dört tane falan kabağım vardı. Ben ona göre şey yaptım, malzemelerini ekledim. Ama siz de göz kararı ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok seviyorum ya. Gel. Şimdi böyle kızaranları çeviriyoruz. Zaten o kızardıkça, e, tavanın dibinden ayrılıyor. Ben biraz yağını fazla koymuşum ama zaten ekledikçe yağı emdiği için yağ azalıyor. Bir de şey, yani büyüklü küçüklü kendi isteğinize göre yapabilirsiniz. Bu şekilde.